on milyon işsizimiz var mı? iki milyon insan günde otuz dokuz lira parayla geçiniyor mu?
Evet.
Döviz uçmuş, dükkanlar kapalı, millet ölüyor. on altı milyar lira para harcayıp bahçesi yapıyorlar. Diyanet İşleri Başkanlığı Bodrum'un en güzel koyuna, Kargı koyuna yüz milyon lira para harcayıp kendine külliye kuruyor. Böyle bir ortamda ana muhalefet partisinden söz çıkmıyor. Yani elli milyar dolar Suriyelilere para harcamışız. Somali'nin e, gidip e, I M F borcunu ödüyoruz. Tunus'a beş milyon dolar hibe yapıyoruz. Vatandaştan on lirayla günde beş kere mesaj atarak I B A N verip para toplamaya çalışan bir hükümet var. Böyle bir durumda Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Atatürk'ün partisinin bangır bangır öttürmesi lazım ortada. Geçen bir televizyon programında söylemiştim. Dikkat edin dedim, bu yönetim her on günde bir skandala imza atacaktır. Dediğim çıkıyor. Her on günde bir, her haftada bir bir skandal çıkıyor. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzde altmışlarda, yetmişlerde olması lazım. Olabilir, ortam müsait. Millet kan ağlıyor. Dükkanlar kapalı, şirketler iflas ediyor, gençler işsiz. Böyle bir ortamda umut olamayacaksınız. Böyle bir ortamda umut olamıyorsan ne zaman olacaksın? Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerini benimsemiş birisiyim. Atatürkçüyüm ben, Cumhuriyetçiyim. Altı okun bir e, laboratuvarda, bir resim atölyesinde çizilmediğini, onun büyük bir yaşanmışlık olduğunu, bir deneyimler bütünü olduğunu, bu ülkenin kurucu değerleri olduğunu biliyorum. Bunların farkındayım. Fakat başkalaştı parti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğüyle A K P'nin tüzüğü arasında hiçbir fark kalmamıştır. İkisi de antidemokratik. Meclis Grup Başkan Vekillerini genel başkan atıyor şimdi. Belediye başkan adayını genel merkez atıyor. Belediye meclis üyelerini de genel merkez atıyor. Ben kendi şahsıma konuşurum. Saraydan para alıp parti kuran şerefsizdir.
Hı hı.
Almadan aldı diyen de şerefsiz. Ben kendi adıma sözüm ortada. Kim neyi biliyorsa gitsin açıklasın.